Math Analiz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Fatih Hocanız. Bugün size parabolün grafikleriyle ilgili örnekler çözeceğim. Onun öncesinde birkaç tane hatırlatmam gereken nokta var. Onları hatırlatalım size. Arkadaşlar bakın, bir parabolün tepe noktası T R K'mız yani ve x bir y bir noktası verilsin. Eğer tepe noktası ve geçtiği bir nokta veriliyorsa o zaman fonksiyonun denklemi şu şekilde yazılıyor. Baş katsayımız a, x eksi r'nin karesi artı k şeklinde yazıyoruz. Bir de x ekseni kestiği noktalar veriliyorsa arkadaşlar o zaman x bir sıfır noktası verilsin ve x iki sıfır noktası verilsin. O zaman arkadaşlar fx eşittir a çarpı x eksi x bir x eksi x bir çarpı x eksi x iki şeklinde diyorum. Bakın her ikisinde de arkadaşlar eğer baş katsayılarını bulmak istiyorsam o zaman geçtiği bir noktayı bu fonksiyonda yerine yazıp bulmam gerekiyor arkadaşlar. Birkaç örnekle başlayalım. Evet arkadaşlar, böyle bir sorumuz var. Bu fonksiyon grafiği verilmiş ve denklemini soruyor. Tepe noktamız veriliyor arkadaşlar. Eksi üçe eksi dört noktası ve başka bir nokta daha veriliyor. sıfıra eksi iki noktası. Hatırlayalım. Önceki konu anlatımımızda fx eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k. R'miz eksi üçtü, k'mız da eksi dörttü. Yerine yazıyoruz. Fx eşittir a çarpı x artı üçün karesi eksi dört. Evet, x gördüğüm yere sıfır yazıyorum. Eksi ikiye eşitliyorum. Dikkat edin. F sıfır eşittir a çarpı x gördüğüm yere sıfır yazdığım için üçün karesi oldu. Bir de eksi dört var. Eşittir neye? Eksi ikiye eşittir. Evet, eksi dördü eşitliğin diğer tarafına atıyorum. dokuz a eşittir ikidir. A eşittir iki bölü dokuzdur. Evet, denklemde yerine yazıyoruz. Fx eşittir a gördüğüm yere iki bölü dokuz yazıyorum. X artı üçün karesi fonksiyonunun grafiği, denklemi bu şekildeymiş. Evet arkadaşlar, bana böyle bir parabolün grafiğini veriyor. Aynı zamanda x ekseni kestiği noktaları veriyor ve y ekseni kestiği noktayı veriyor arkadaşlar. Bana parabolün fonksiyonunu bulunuz diyor. Yani fx eşittir A çarpı, arkadaşlar x ekseni kestiği noktalardan bir tanesi eksi bir. Yani burası x artı bir olacaktır. Yani x gördüğüm yere eksi bir yazdığım zaman burası sıfır olacaktır. Bir de arkadaşlar altı noktasından geçiyor. O zaman buraya x eksi altı diyorum. Evet, çünkü altı burayı sıfır yapacaktır. altıya sıfır noktasından geçtiği için. Bakın aynı zamanda sıfıra eksi iki noktasından geçiyor. O zaman x gördüğüm yere ne yazıyorum arkadaşlar? sıfır yazıyorum. Buradan a'yı bulmaya çalışıyorum. A çarpı x gördüğüm yere sıfır yazdığım için arkadaşlar burası bir oldu. Burası da eksi altı oldu. Neye eşit olmuş oldu arkadaşlar? Eksi ikiye eşit oldu. Evet, burası eksi altı a'dır. Eşittir. Eksi ikiye eşittir. A'mız buradan bir bölü üç çıkacaktır. Evet, fonksiyonda yerine yazıyorum. Fx eşittir. Evet, baş katsayımız arkadaşlar buradan bir bölü üç çıktığı için bir bölü üç çıktığı için x artı bir çarpı x eksi altıdır. Yani parabolümüzün denklemi buymuş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bana böyle bir parabol veriliyor. Parabolün fonksiyonu veriliyor. Bana sorulan ne arkadaşlar? M artı n artı k. Evet, bu m artı n artı k fonksiyonu arkadaşlar katsayıları toplamıdır. O yüzden x gördüğüm yerine yazıyorum. bir yazıyorum. Neyi buluyorum? M artı n artı k'yı bulacağım. Evet, paraboldeki noktaları belirleyelim. X ekseninden geçen bir noktalardan bir tanesi eksi bire sıfır noktası. Tepe noktası arkadaşlar ikiye dört noktası. ikiye dört noktası. Ee, diğer geçtiği noktayı da bulursak eğer arkadaşlar fonksiyonun denklemini yazabiliriz. Ya da tepe noktası verildiği için tepe noktasına yararlanabiliriz. Fx eşittir. Baş katsayımız a'dır. X eksi r'nin karesi artı k'ydı. Bakın r gördüğüm yere iki yazıyorum. K gördüğüm yere dört yazıyorum. Fx eşittir. A çarpı x eksi ikinin karesi artı dört. Evet, x gördüğüm yere geçtiği noktalardan bir tanesi eksi bir olduğu için eksi bir yazıyorum. Eksi bir yazdım. A çarpı eksi üçün karesi artı dört neye eşittir? sıfıra eşittir. Çünkü eksi bire sıfır noktasından geçiyor. Evet, burası dokuz a oldu. E, dördü de eşitliğin diğer tarafına attığım zaman ne olmuş oldu? Eksi dört olmuş oldu. Yani baş katsayımız ne olacaktır? Eksi dört bölü dokuz olacaktır. Evet, fonksiyonda yerine yazıyorum burada. Fx eşittir.
Eksi dört bölü dokuz x eksi ikinin karesi artı dört. Evet, x gördüğüm yer arkadaşlar bana f biri sorduğu için, yani m artı n artı k'yı sorduğu için yazdım. Eksi dört bölü dokuz eksi birin karesi artı dört. Evet, eksi birin karesi bir olduğu için arkadaşlar eksi dört bölü dokuz artı dört olacaktır. Evet, dokuz kere dört otuz altı, otuz altıdan dört çıktığı zaman otuz iki bölü dokuz çıkıyormuş. Yani cevabımız otuz iki bölü dokuzmuş. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Bir tane parabolümüz var ve bu parabolün tepe noktası eksi ikiye k noktasından geçiyor. Aynı zamanda sıfıra sıfır noktasından, yani orijinden geçiyor. Aynı zamanda nereden geçiyor? bire eksi üç noktasından. Onları yazdık. Evet, eksi iki ile orijin arasında iki birim vardır. Bakın tepe noktası bize simetri ekseni belirttiği için o zaman burası da iki birimdir. E, eksi ikiden iki birim geriye gittiğim zaman eksi dörde varırım. Öyle değil mi? O zaman arkadaşlar fonksiyonun denklemini yazıyoruz. Fx eşittir tepe noktası A. Daha sonra ne yazıyorum? Eksi dörtten geçiyor. Eksi eksi artı dört oluyor. X artı dört. E, bir de orijinden geçtiği için x eksi sıfırdan geçecektir. O zaman arkadaşlar x gördüğüm yere bir yazıyorum. Eksi üçe eşitliyorum. Yani f bir eşittir A çarpı burası beş oldu. Burası bir oldu. Neye eşit oldu? Eksi üçe eşit olmuş oldu. Yani A'mız burada eksi üç bölü beştir. Evet, fonksiyonda yerine yazıyorum. Fx eşittir. Fx eşittir. Eksi üç bölü beş x artı dört çarpı x eksi sıfırdır. Yani x eksi sıfır zaten x eşittir. Bana a artı b artı c'yi soruyor. O zaman şöyle yapalım. Şuraya düzgün bir şekilde yapalım. Arkadaşlar bu zaten sıfır. X'i içeri dağıtıyorum. Yani fx eşittir. Fx eşittir. İçeri dağıttığım için eksi üç x kare, öyle değil mi? E, burayı da dağıttım arkadaşlar. Eksi on iki x. E, bir de bölümümüz ne var arkadaşlar? beş vardır. Evet, A'mız eksi üç bölü beş. B'miz eksi on iki bölü beş. C'miz de sıfırdır. Topluyorum arkadaşlar. Dikkat edin. Eksi on beş bölü beştir. Yani eksi üçe eşittir. Cevabımız B şıkkıymış.
Evet arkadaşlar, bana böyle bir parabolün grafiğini veriyor. Aynı zamanda A O'nun O C'ye eşit olduğunu ve bir parabolün denklemini vermiş arkadaşlar. Dikkat edelim. Bakın eğer ben bu C noktasını bulursam aynı zamanda A noktasını bulmuş olurum. C noktası y eksenini kestiği için o zaman x gördüğüm yere sıfır yazarsam arkadaşlar y ekseni kestiği noktayı bulmuş olurum. Yani sıfıra eksi üç noktasını bulmuş olurum. E, burası üç birim oluyor arkadaşlar. E, bakın A O O C'ye eşit olduğu için arkadaşlar A O o zaman üç birim olmuş oluyor. Eğer orijinden üç birim geriye gidersem eğer A noktası eksi üç noktası, yani eksi üçe sıfır noktasından geçecektir. Daha sonra bakın denklemi tekrar yazıyorum. Y gördüğüm yere fx yazıyorum. Eşittir x kare eksi mx eksi üç. Bakın x gördüğüm yere eksi üç yazarsam sıfıra eşit olacakmış. Yani f eksi üç eşittir dokuz eksi artı üç m oluyor. Eksi üç oluyor. O da neye eşit olacaktır? sıfıra eşit olacaktır. E dokuzdan üç çıktı. altı. altıyı eşitliğin diğer tarafına attığımız zaman eksi altıya eşit olacaktır. Evet, buradan da m buradan eksi iki çıkacaktır. Bana zaten m'yi sorduğu için cevabımız C şıkkı oluyormuş. Evet arkadaşlar, böyle bir parabolle devam ediyorum. Dikkat edin. Bana burada grafiği verilmiş. Aynı zamanda altıya sıfır noktasından geçtiğini ve tepe noktasının ikiye on altı olduğunu söylemiş. O zaman şöyle yapıyorum. Burası iki birimdir. Burası on altıdır. Bakın x ekseni kestiği nokta ile tepe noktasının arasındaki uzaklık dört birimdir. Diğer x ekseni kestiği nokta ile tepe noktası arası yine dört birim olacaktır. Çünkü T burada bizim simetri eksenimiz olduğu için. Evet arkadaşlar, aynı zamanda bakın dikkat edin. A noktasının sıfıra olan uzaklığı, yani O'ya olan uzaklığı nedir? iki birimdir. E, bu simetri ekseni olduğu için burada iki eş dikdörtgene bölmüş olacak. E, burası ne olacaktı? Burası iki birim olacaktır. E, dikdörtgenin kısa kenarı iki olmuş oldu. Şimdi bu parabolün denklemini yazalım. Fx eşittir A çarpı x, burası arkadaşlar eksi iki olacaktır. Öyle değil mi? ikiden dört birim geriye gittiğim zaman eksi iki, yani artı iki olacaktır. Diğeri de x eksi altı olacaktır. Bakın tepe noktası iki on altı noktasından geçtiği için x gördüğüm yere iki yazdım. A çarpı x gördüğüm yere iki yazdığım zaman dört. X gördüğüm yere iki yazdığım için eksi dört. O da neye eşittir? on altıya eşittir. E burada eksi on altı a on altıya eşittir. Her tarafı on altıya böldüğüm zaman a'mız ne çıkacaktır? Eksi bir çıkacaktır. Evet, denklemde yerine yazıyorum. Fx eşittir A gördüğüm yere eksi bir yazdım. Eksi x artı iki çarpı x artı altıdır. X eksi altıdır. Şurayı düzeltiyorum. Evet. Bir de bana bu B noktasını bulursam eğer ki B'nin orijine olan uzaklığı dört birimdir. X gördüğüm yere dördü yazarsam arkadaşlar burada C noktasının ordinatını bulmuş oluyorum. Yani C B uzunluğunu bulmaya çalışacağım. Amacımız bu. O zaman X gördüğüm yere dört yazdım. Evet, eksi burası altı oldu. Burası da eksi iki olmuş oldu. Yani kaç olmuş oldu? on iki olmuş oldu. Evet, o zaman C B uzunluğumuz on iki birimmiş. Bana neyi soruyor? Dikdörtgenin alanını soruyor. Bu arada şurası da on iki birimdir arkadaşlar. E, dikdörtgenin alanını sorduğu için iki çarpı on ikiden şöyle yazayım. on ikiden neye eşit olacaktır? yirmi dörde eşit olacaktır. Yani cevabımız C şıkkıdır. Evet arkadaşlar, bana böyle bir parabol veriliyor. Ve bu parabolün arkadaşlar denklemi veriliyor. Aynı zamanda parabol üzerindeki uzunlukların birbirleri arasındaki oranları veriliyor arkadaşlar. Bana sorulan soru şu: C noktasının ordinatı kaçtır diye soruluyor. Arkadaşlar burada oranlar verildiği için bunları bir orantı sabitine yani on K'ya eşitliyorum. A O'muz burada K çıkıyordur arkadaşlar. O B'miz burada beş K çıkıyor. O C'miz de burada iki K çıkıyor. Evet, parabolde yerine yazıyorum. A O'muz K çıktı. O B'miz de burada beş K çıktı. Evet arkadaşlar, A ile B arası altı K olmuş oldu. Aynı zamanda parabolün tepe noktasını bulursam arkadaşlar aynı zamanda neyi bulmuş olurum? K'yı bulmuş olurum. O zaman R'miz neye eşit? Eksi B bölü iki A'ya eşittir. Arkadaşlar burada B'miz dört birim, A'mız da bir birim. Yani A'mız burada eksi bir birimdir. Yani eksi ikidir. Evet, böldüğüm zaman arkadaşlar burada R'miz iki birim çıkacaktır. Arkadaşlar tepe noktasının apsisi burada iki birim olacaktır. Dikkat edin. Evet, tepe noktası burada parabolü iki eşit parçaya bölüyor arkadaşlar. O zaman burası toplam altı K olduğu için burası üç birimdir. Yani üç K'dır. E, burası da üç K'dır. O zaman arkadaşlar burası iki K olacaktır. Yani iki K eşittir ikiye, K eşittir buradan bir çıkacaktır. Bana C noktasının ordinatını soruyor. Eğer ben buradaki O ve C arasındaki uzaklığı bulabilirsem C'yi bulmuş olurum. Yani O C eşittir iki K. E, K'mız da burada bir olduğu için arkadaşlar O C'miz burada iki birimdir. Yani bizim cevabımız D şıkkı olacaktır.
Evet arkadaşlar, böyle bir parabolümüz var. Parabolün içerisinde bir tane karemiz var arkadaşlar. Aynı zamanda tepe noktasının y ekseni üzerinde olduğunu söylüyor. Bana bu karenin alanını soruyor arkadaşlar. Bakın e, B O uzunluğuna A diyelim. O A uzunluğu da A olacaktır. Çünkü arkadaşlar parabolün tepe noktası y ekseni üzerinde olduğu için. E, diğer uzunluklarda ne olacaktır? iki A olacaktır. Bakın burada C noktasının koordinatlarını bulursam arkadaşlar buradan A'yı bulabilirim. Bakın burası A birim olduğu için burası A'ya, bir de parabolden geçtiği için arkadaşlar x gördüğüm yere A yazıyorum. Yani on beş eksi A kare olacaktır. Bakın burası on beş eksi A kare birimdir arkadaşlar. Dikkat edin. E, o zaman şöyle diyebilir miyiz? iki A neye eşittir? on beş eksi A kareye eşittir. Evet, A kareyi karşıya atıyorum. Bir de on beşi de karşıya atıyorum. A kare artı iki A eksi on beş olacaktır. Neye eşit olacaktır o da? Sıfıra eşit olacaktır. Çarpanlarını ayırıyoruz. A'ya A, eksi üçe artı beş diye ayırıyoruz arkadaşlar. Evet, köklerinden biri üçtür. Diğeri de eksi beştir. Yalnız dikkat edin arkadaşlar, A uzunluğu her zaman pozitif olmak zorundadır. O zaman arkadaşlar eksi beşi eliyorum. A gördüğüm yere ne yazıyorum? üç yazıyorum. E burası üç birim, üç birim. E karenin bir kenar uzunluğu altı birim oldu. Bana karenin alanını sorduğu için altının karesi neye eşittir arkadaşlar? otuz altı eşittir. Bu neye eşit oluyordur arkadaşlar? A, C, D, B karesinin alanı oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bana böyle bir parabol fonksiyonu vermiş. Aynı zamanda parabolün grafiğini vermiş. Birkaç bilgi vermiş arkadaşlar. Bana neyi soruyor? Köklerinin birbirine oranını soruyor arkadaşlar. Bakın A ve B noktalarının orijine uzaklıkları birbirine eşit olduğu için o zaman buraya A birim dersem burası da A birim olacaktır. Aynı zamanda x üç bölü beş iken parabol en küçük değerini almaktadır arkadaşlar. Yani tepe noktasının apsisi üç bölü beş, yani R'miz üç bölü beşe eşitmiş. Evet arkadaşlar, bakın sıfıra A noktasından geçiyor. Öyle değil mi? Yani y ekseni kestiği için x gördüğüm yere sıfır yazıyorum. Yani x bir çarpı x iki neye eşit olacakmış? A'ya eşit olacakmış. Bakın köklerinden biri burada A noktası olduğu için o zaman eşittir A çarpı x ikiye eşittir. Öyle değil mi? E buradan da A'lar birbirini götürdüğü için x ikimiz neye eşit olacaktır?
bire eşit olacaktır. Evet, bir de arkadaşlar aslında ikinci kökümüzü bulduk. Burası bir birimdir. E bunların tam orta noktası değil mi arkadaşlar? Yani bunlar birbirine eşittir. E, toplamlarının yarısı da bana neyi verecektir? Tepe noktasının apsisini verecektir. Yani a artı bir bölü iki neye eşittir? üç bölü beşe eşittir. İçler dışlar yapıyorum. beş a artı beş eşittir altıya. beş a buradan kaç çıkıyor arkadaşlar? bir çıkıyor. Çünkü beşi karşıya attım. A'mız buradan ne çıkıyor arkadaşlar? bir bölü beş çıkıyormuş. O zaman A'mız burada birinci kökümüzdü. Yani x bire eşitti. Bize köklerinin birbirine oranını istediği için arkadaşlar x iki bölü x bir neye eşittir? Şurayı düzeltiyorum. Eşittir neye? bir bölü bir bölü beşe eşittir. Evet, ters çevirip çarptığım zaman arkadaşlar burası ne olacaktır? beş olacaktır. Yani cevabımız D şıkkıymış. Evet arkadaşlar, bugünlük sorumuz, sorularımız bu kadar. Eğer beğendiyseniz abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Ee, bir dahaki konu anlatımlarda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.